Arkadaşlar merhaba. İki ay önce bir bebeğim dünyaya geldi. Bugün sizlere hastane çantamda ne var, ne koydum, ne lazımdı, ne gereksizdi bunları anlatacağım. Bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü ben de hazırlanırken birçok video izledim. Çok fazla araştırdım. Sonradan anladım ki izlediğim videolar gerçekten yeterli değildi. Çünkü birçok şeyi boşuna yanıma aldım. Kalabalık etti. Birçok şeye ihtiyacım oldu. Hemen doğumdan sonra gidip almak zorunda kaldım. Keşke yanımda olmasını istediğim çok fazla şey vardı. Belki de şu an emziremememin sebeplerinden biri de o videoların yetersiz olmasıydı. Bu yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Hani belki birçok anneye faydam olur emzirme döneminde. Birçok sürpriz şeyle karşılaşacaksınız. O yüzden ben de daha doğuma gitmemiş olan insanların çekmiş olduğu hastane çantamda ne var yerine gerçekten doğuma gitmiş biri olarak bu videoyu çektiğim için yaşadığım tecrübeleri sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi size tek tek her şeyi anlatacağım. Neye ihtiyacınız var, neyi yanınıza almanız gerekiyor, neye gerek yok. Ama öncelikle bunlara başlamadan önce ben şu şekilde kıyafetleri ve battaniyeleri steril olsun diye, yani genelde her şeyi buna koydum. Söyleyeceğim onları da. Buzdolabı poşetleri aldım. Kıyafetleri zaten ütüleyip katlayıp koydum. Bunları da anne bebek, bebek, beslenme, emzirme olarak böyle düzenleyicilere koydum poşetleri. Yanınızda kim olacaksa anneniz, eşiniz, onu da anlatırsınız hani ne nerede diye. Şöyle ilkokul zamanlarımızda kapladığımız defterlerin etiketlerinden yapıştırdım. Hepsini size tek tek anlatacağım. Öncelikle hemşireye verilecek olan paketten bahsetmek istiyorum. Ben şöyle paket yaptım. Bezi, battaniyesi, zıbını, yaka önlüğü, parçası çok olan bir şey alabilirsiniz hemşireye verirken. Mesela şundan bahsetmek istiyorum. Bu takım sipariş verdiğimde oyuncak bebek şeyi gibi geldi açıkçası. Olmayacak bebeğime falan zannettim. Hani ben büyük bir bebek doğuracağım <laughs> falan zannediyorum ama öyle olmuyor. Yani ne kadar uzun olursa olsun bebeğiniz küçücük bir şey oluyor. Çok önemli çünkü yeni doğduğunda cildi çok hassas oluyor. O yüzden bunu zıbının da altına, yani ilk temas ettiği şey oluyor bu. Şöyle yakından göstereyim. Bunu böyle düğmesiz, çıt çıtsız bir şey bu. O yüzden çok önemli. Muhakkak yanınıza alın. Takımda yoksa da sipariş verebilirsiniz. Böyle bir şapkası vardı benim aldığım takımın. Hani siz istediğinizi alabilirsiniz. Bu da gaz çıkarırken kusmasın diye yakınıza, omuzunuza taktığınız bir şey. Çok da olsa da olur, olmasa da olur. Yani bu da olsa olur, olmasa olur. Zaten ilk doğduğunda o kadar az besleniyor ki öyle bir kusma falan, yani öyle bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Pamuklu peçetelerden koyabilirsiniz. Böyle üst, alt, patikli benim aldığım alt. İşte zıbını, tulumu vardı şu şekilde. Yazın ya da kışın doğurmanızın hiçbir önemi yok. Üşüdüğü için ilk doğduğunda. O yüzden bunları zaten giydireceksiniz. Bir de benim battaniyem vardı bu şekilde. Bu şekilde giydirip zaten size getiriyorlar. Eldivenleri falan da vardı. Bir tane de bez koydum. Bu benim etiketleyip üzerine hemşireye verilecek diye annem ya da eşim Hemşire geldiğinde versinler, kolayca bulsunlar bavuldan diye. Bu şekilde tam takım olarak battaniyeli, bezli bir tane yaptım. Zaten ilk doğduğunda hemşireye verecek olduğunuzda, ilk size bebeğinizi getirdiğinizde bunları giyecek bebeğiniz. Bu kadardı. Ardından şu şekilde üç paket yaptım. Alt üst takım, zıbını, tulumu, eldiveni, çorabı ve bezi. Bundan bu şekilde üç takım yaptım. üç takım yeterli. Zaten dediğim gibi böyle üstünü falan çok kirletme, kusma gibi bir şey çok olmuyor. Zaten hastanede kalacağımız maksimum herhalde üç gündür. Ben iki gün kalmıştım. Çok şeyi de kullanamadım. Ha, bu şekilde paketlemenizin bir yararı da şu. Eve geldiğinizde tekrar onları bavuldan alıp yıkama ihtiyacı duymuyorsunuz. Direkt aldığınız, kullanmadığınız ürünleri direkt tekrar dolabınıza yerleştiriyorsunuz. Bu şekilde yapmanız gerçekten avantajlı oluyor. Hepsinin içinde de bez koydum. üç takım olarak bu şekilde yaptım. Bir pakette çorap, eldiven, şapka bunları koydum. Bunları ayrıyeten koymamın sebebi diyelim şapkası yere düştü ya da eldiveni yere düştü. Tekrar bir paketi açıp takımı bozma ihtiyacı duymayalım diye. Direkt oradan eldiveni, çorabını alalım diye. Üstünü komple değiştirmeyeceğiniz için takımlar bozulmasın diye. Böyle ufak tefek hastanede düşecek, yere düşecek, kirlenecek şeyleri ayrı bir poşet yaptım. O poşetin üzerine de yine bu şekilde o poşette ne olduğunu yazdım. Mesela burada yazmışım zıbın, uzun kol, kısa kol, kaç adet oldu, eldiven, tulum, çorap, mendil, önlük. Onu da ayrıca eklemiş oldum. Bu arada size şöyle bir detay söylemek istiyorum. Hani bunlar hastane çantamda yoktu ama gereksiz yere gidip de şapka, eldiven falan almayın. Çünkü eldivenler elinden düşüyor ve birçok eldiven aldım. Hiçbiri olmadı. Hepsi düştü. Yani bu şapkalara gidip boşuna para vermeyin. Çünkü çok sıkı oluyorlar. Bebeğinizi rahatsız ediyorlar ve takmıyorsunuz bir süre sonra. Alacaksanız da muhakkak geniş olanları tercih edin. Benim iki üç tane vardı. Hep onları kullandım dönüşümlü olarak. İlk doğduğunda zaten şapka takmanız gerekiyor bebeğinize. Sonrasında zaten takmıyorsunuz. Birçok eldiven aldım ve bunların hiçbirini kullanamadık. O yüzden bunu da böyle yeri gelmişken <laughs> söyleyeyim size. Ayrıca hastane çantamda ne var videosuyla biraz alakalı değil ama alışveriş yaparken aklınızda bulunması açısından söylüyorum. Eldiven bulamadığınız için şu şekilde zıbınlar alabilirsiniz kendinden eldivenli. Çünkü eldivenler gerçekten olmuyor. Şu şekilde kıvırıyorsunuz. Eldiveni düştü, kayboldu, <laughs> eldivenin eşi nerede diye bir derdiniz olmuyor. Zıbınızı kendinden eldivenli alamıyorsanız tulumlar var. Tulumları kendinden eldivenli alabilirsiniz. Ama bence kullanış açısından kesinlikle zıbını kendinden eldivenli alın. Şöyle bir kendinden eldivenli tulum göstereyim. Bu bu şekilde. Zıbını kendinden eldivenli ise tulumunu eldivensiz takıyordum. Tulumu kendinden eldivenli ise eldivensiz aldığım tulumlardan kullandım. Şu an alışveriş yapsam kesinlikle zıbınlarını eldivenli alırdım.
Eldivenli tulum bulmak çok zor. Bence kesinlikle bu şekilde fermuarlı alın. Çok kullanışlı oluyor. Çünkü bebeğiniz o esnada acıkmış oluyor, ağlayabiliyor. Siz orada <laughs> tek tek çıt çıtlarını kapatmaya çalışıyorsunuz. Bu da sizi sinir ediyor o an. O yüzden kesinlikle fermuarlı alın. Fermuarlılarda da kendinden eldivenli bulamıyorsunuz. O yüzden zıbını eldivenli almanızı öneririm size. Şöyle bir saçma bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bunu aldım. Hastanede bunun içine getirirken koyarlar ya da biz bunun içine koyup set gibi bir şey oluyor ya hastanede, ona koyarız diye düşündüm ama çok alakasız, eve geldiğimde de kullanmadım. Orada hastane çantamda vardı, yine kullanmadım. Bu şeyi kullanmıyorsunuz yani. Bebek ağladığında o an hemen kucağınıza almanız gerekiyor. Bunu açayım da alayım ya da uyuduğumda koyayım, açayım bunu koyayım gibi bir şey olmuyor. O zaman da uyanıyor bebek. O yüzden böyle bir şey sakın almayın. Battaniyeler candır. Hemen battaniyelere döneyim ve size kaç tane battaniye yanımda vardı onu anlatayım. Ben dört tane battaniye aldım. Biri zaten hemşireye vermiş olduğum takımın içinde vardı bir tane. Bir tane şu şekilde penye battaniye koydum. Bunları da bu poşetlere koydum tek tek. Bir tane pamuklu battaniye, bir de böyle kalın battaniye aldım. Kışa girerken doğum yaptım ama yazın kışın bence fark etmez. Mutlaka kalın bir battaniye siz de almalısınız. Çünkü yeni doğduklarında çok üşüyorlar. En az dört tane battaniye almanızı öneririm. Bunlar hep bebeğimin kıyafetleri, bebeğimin doğduğunda giyeceği şeyler olarak ayırmıştım. Bir de doğduğunda bezlemek ve alt açmakla ilgili her şeyi bu şekilde düzenledim. Öncelikle kesinlikle bu zaten ebebekte meşhur bir ürün. Yani kim bulduysa gerçekten sağ olsun. Önceden herhalde battaniyelerde bizi değiştiriyorlardı bilmiyorum ama bunlar tek kullanımlık. Tek kullanımlık demek doğru olmaz. Kirlendiğinde atıyorsunuz çöpe. Bu şekilde ben ince olanı kullanıyorum. Böyle bebeğinizi bunun üzerine koyuyorsunuz. Kirlenince de atıyorsunuz çöpe. Bunlardan koymuştum üç dört tane böyle temizleme pamuğu koydum. Çünkü yeni doğan bebeğin cildi biliyorsunuz çok hassas oluyor. Bebeğin pamuklarından koydum bir paket çantama. Muhakkak e, suyla ısıtıp o şekilde temizledik altını. Tabii ki ne olur ne olmaz diye ıslak mendilimiz olmazsa olmaz. Islatamayız pamuğu, bir şey olur, su kesilir. Her şeyi düşünmek zorundasınız. O yüzden mutlaka ıslak mendil de koymalısınız. Kullanmasanız da çantanızda olması gerekiyor bence. Bez, tabii ki de bez koyacaksınız. Ben on tane koymuştum yanlış hatırlamıyorsam. Zaten çok yer kaplamıyorlar. Prima'nın bezini kullanıyorum. Bir numara koymuştum. Premium Care. Siz istediğiniz bezi koyabilirsiniz tabii ama genelde bu tercih ediliyor yeni doğan bebeğin cildi hassas olduğu için. Pişik kremi koydum. Mustela'nın bu pişik kremini kullanıyorum. Hastane çantamda da bu vardı. Yani bu üründen memnunum. Hala bebeğim iki aylık pişik olmadı. Zaten çok da bekletmiyorum. Hani hemen değiştiriyorum. Yani bir sıkıntı yaşamadım bununla ilgili de.
Bir de böyle bir ürün var, Minoris. Sprey formunda bir pişik kremi bu. Bunu hastane çantamda koymamıştım ama bunu şu anki anne bebek çantasına koyuyorum. Çünkü dışarıdayken çabucak altını değiştirmeniz gerekiyor. Pişik kremini alıp parmağınıza sürüp tekrar poposuna sürmeniz biraz zor olabiliyor. Bunu direkt fıslatıyorsunuz. Hemen kapatıyorsunuz altını. O yüzden ikisini de ben çantamda bulunduruyorum. Zaten çok yer kaplamıyorlar. Bu arada size çantamda ne var videosu da çekeceğim. Orada da ayrıca ürünlerden bahsedeceğim daha detaylı bir şekilde. Alt açma çantamız bu kadar. Bunu da kaldırıyorum. Gelelim pompa, biberon, mama, bunları nasıl yaptım? İlk etapta bana doktorum göğüs ucun yoksa kesinlikle silikon göğüs uçlarından bulundurman gerekiyor diye son kontrolünde söylemişti zaten. Orada hemşireler baktı, almam gerektiğini bana söylediler. Ben de o benim çantamda yoktu. Yani son hafta gidip aldım. Ben Philips Avent'in göğüs ucu silikonlarından aldım. Bunları da koydum çantama. Kullandım mı? Hastanede kullanmadım ama eve geldiğimde kullandım. Zaten emzirme serüveninden de size daha detaylı bahsetmek istiyorum. Göğüs ucu ile ilgili şöyle bir ürün var. Bu da emzirmeden hemen önce böyle sıkarak göğüs ucunuz küçükse onu büyütüyorsunuz. Bebeğin daha kolay kavramasını sağlıyor. Bebeklerin kavrama refleksi o kadar güçlü olmadığından göğüs ucunuz da küçükse zor oluyor. O yüzden bunu bu şekilde biraz yapıyorsunuz. Göğüs ucunuz çıkıyor ve daha kolay kavruyor bebek. Bundan da eğer göğüs ucunuz küçükse muhakkak çantanızda olması gerekiyor. Sonrasında da ben bunu kullandım. Şöyle bir kutuda geliyor. Bu da daha büyük ucu olanlar için de bir aparatı var böyle. Göğüs ucundan bahsetmişken göğüs ucu yara olmaması için kullandığım ürünlerden size bahsetmek istiyorum şu şekilde. Hastane çantamda yalnız bu gümüş kapaklar yoktu. Bunları ben açıkçası gerekli görmedim kendimce ama bahsediliyordu videolarda da izlemiştim. Bunu almadım. Ne aldım, ne almadım, hangisini kullandım bundan bahsedeceğim. Bu Lansinoh'un göğüs ucu kreminden ve balmından aldım. Hastane çantamda ikisi de vardı. Kullandım mı? Evet, hastanedeyken kullandım. Hatta bunları üzerinde silmenize gerek yoktur emzirmeden önce yazıyor ama ben <laughs> tabii ki sizin de muhakkak içiniz rahat etmeyecek. Sileceksiniz pamukla göğsünüzün ucunu. Faydasını gördüm mü? Evet, yara olmadı ama tam yara olmak üzereyken bu gümüş kapaklarla tanıştım. Şu kalkanları aldım gümüş kapak yerine. Bu Philips Avent'in yine kalkanları. İşte üzerinde tanıtım yapılırken içinde sütünüz de birikiyor. Sütünüz de ziyan olmuyor. Bu şekilde takılıyor. Buradan hava alıyor. Göğüs ucunuzu buraya yerleştiriyorsunuz. Burası silikon, göğsünüzü acıtmıyor denildi ama hastane çantanızda olmasına gerek yok. Kullanacaksanız bile gerek yok. Öyle bir yara olma gibi bir durum olmuyor. Zaten çok fazla emziremiyorsunuz. Ama eve geldiğinizde kullanıyor musunuz? Hayır, kullanamadım. Kullanmaya çalıştım. Çok sıkı bir sütyen takmanız gerekiyor bunu kullanabilmeniz için. Çünkü kayıyor.
Zaten göğüs ucunuz çok hassas. Buralara değiyor çünkü tam yapışmıyor. Buralara değiyor ve göğüs ucunuz daha fazla acıyor. Sıkı bir sütyen zaten takamıyorsunuz. Göğüsleriniz süt, süt gelmek üzere, emzirmeye çalışıyorsunuz. Bol bir şeyler giyiyorsunuz biraz daha. Bu yüzden bunlar bence çok gereksiz. Alacaksanız da zaten hastane çantanıza koymanıza gerek yok. Bence hiç almayın bile. Göğüs kalkanı hastane çantamda yoktu dediğim gibi bu gümüş kapaklar. Neden aldım? E-Bebek'te yine gezerken bunları gördüm. Yorumlarına bakayım o esnada dedim. Açtım, yorumlarına baktım. Gerçekten hani herkes yazmış ki inanılmaz derece iyi geldi. Bir kere taktım, müthiş bir şeydi falan. E dedim ki alayım, ne kaybedeceğim yani. Çünkü tam yara olmak üzereydi göğüs uçlarım. Aldım, eve geldim. Gerçekten bir kere takmada bile etkisini inanılmaz görüyorsunuz. Yani hiçbirine gerek yok. Sadece şunlardan alın. Bebekte bunlar en uygun fiyatlı olanlarıydı. Bundan, bundan almanız size yeterli. Asla yara olmuyor. Asla yani çok gerçekten çok önemli bir şey. Ben o yüzden bunları almayın. Sadece bunu alın. Bilmeyenler <laughs> için söyleyeyim çünkü ben de bilmiyordum. Emzirdikten sonra göğsünüzün ucuna koyuyorsunuz bunları. Zaten gümüşün iyileştirme özelliği varmış. Ben bilmiyordum. Emzirdikten sonra göğüs ucunuza koyuyorsunuz. Çok sıkı bir sütyen giymenize gerek yok. Tutuyor çünkü bu. Ben biraz bol giyiyordum rahat olsun diye. Ona rağmen tuttu ve hiç öyle yara falan olmadı göğüslerimin ucu. Bunları da kullanıyor muyum? Hayır, kullanmıyorum. <laughs> Kıyafetler, battaniyesi, osu busu, bunlar her şekilde hallolur arkadaşlar. Bunlar hiç önemli değil. Üstü kirli olsun, o şekilde eve getirin. Bunların hepsinin bir çözümü var ama emzirmek kadar önemli bir şey yok. Yani bütün odak noktanız emzirme olması gerekiyor. Nasıl emzirebilirim, nasıl bir sorunlarla karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Çantama biberon da koydum. Çünkü benim doktorum da bana söyledi. Mama bulundur çünkü ilk etapta sütün gelmeyecek diye. E, mamayı da şuraya bir yere koyarım. Neden ondan vazgeçtiğimi de söylerim. Vazgeçtiğim için şu an bu videoda yok. Ben iki tane biberon koydum. Zaten bunlar en çok satılan biberonlar. E, bu eğik ağzı olanlar ve Philips Avent'in bu cam biberonu. Bunları yanıma almıştım. Bir de mama almıştım beslenmesi olarak. Mama da verdim zaten. İlk etap tabii ki de sütüm gelmedi. Kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. E, bebeğim gerçekten böyle emmek isteyen bir bebekti. Dedim ki hani orada bize hemşireler dedi ki kaşıkla verin, kaşıkla verin. Biberon asla vermeyin ama o an onun beslenmesi o kadar önemli oldu ki bir de korkuyorsunuz sarılık olacak falan diye. Kaşıkla beslemek de çok zor oluyor. Koyuyorsunuz biberonu, diyorsunuz ki hani beslensin, sarılık olmasın da ne olursa olsun. Benim bebeğim de böyle emmeye meraklı bir bebek. Yani bilmiyorum, birçok bebek öyledir herhalde ama ben o hissiyatı almadım. Yani beni de emecek zannettim. Bir iki kere vermekten de bir şey olmaz diye düşündüm. Ama asla yani yanınıza almayın ki kolaya kaçmayın. Şuraya bir yere de onu da bırakacağım. Kesinlikle kaşık biberonlar var. Muhakkak onlardan yanınıza koyun. Kaşıkla besleyin. Bebeğiniz biberona alışmasın. Sonradan emzirmek çok zor oluyor. O yüzden bunları yanınıza almayın ki kolaya kaçmayın. Bence kesinlikle bir yanınıza biberon almayın. Yanıma almış olduğum Mama Hipp'in mamasıydı. Zaten ondan neden vazgeçtiğimi de bir sonraki videomda anlatacağım bir kolik bebek annesi olarak. Hipp'in mamasını ben yanıma almıştım. Ama ayrıca ben özel hastanede doğum yapmadım. Doktorum da bana bu Aptamil'in sıvı mamalarından yanında muhakkak bulundur dedi. Çünkü su bulamazsın, sıcak su bulamazsın, bir şey olur. Bunlar direkt içime hazır mamalar. Şöyle göstereyim. Her yerde de bulunmuyor. Koyuyorsunuz biberona. Benmari usulü ısıtabilirsiniz ya da bu şekilde de verebilirsiniz oda sıcaklığında. Bunlardan da çantamı koymuştum. İçirdim mi? Evet, içirdim bir kere. Ama sonrasında zaten Hipp'i kullandım hastanede kaldığım sürece. Beslenmesiyle ilgili bahsederken bir de bu emzikleri göstermek istiyorum. Şu an bu açılmamış kutu ama Bips markasının bir tane emziğini almıştım, o meşhur yuvarlak emziklerden. Onu almadı. Bir de bu Philips Avent'in emziklerinden yanımda vardı. İkisini almıştım. Bunu verdiğim gibi tuttu. Çok da memnunum. Birçok bebek de bunu kullanıyor. Çünkü tutması daha kolay oluyor. Air Night olanı. Bu gece fosforlu parlıyor. Bir esprisi var mı parlamasının? Bir esprisi yok. Çok tatlı göründüğü için ben bu parlayanlardan aldım. Normal Ultra Air'de alabilirsiniz siz. Gelelim pompalara. Gördüğünüz gibi ben biraz her şeyi denemiş gibi görünüyorum. Bunların hangileri çantamda vardı? Hangisini sonradan aldım? Hiçbiri çantamda yoktu. Sadece şu Moshi'nin pompası vardı. Birçok yerde çok fazla öneriliyordu. Yorumlarına baktım. Kıyamet kadar yorum vardı. Çok güzel, çok efsane bilmem ne. Arkadaşlar bunun sizin ilk gün sütünüz gelsin diye uğraşmanızın hiçbir esprisi yok. Çünkü vakum gücü o kadar az ki zaten sütünüz yok. Çok gereksiz bir şey. Bence hiç almayın. Sadece sütünüz çok geldiğinde, fazla geldiği bir dönemde bunu koyduğunuzda biraz akıyor. Yani ben hiç memnun değilim açıkçası. Yani boşu boşuna aldım bunu. Sonrasında eve geldim. Ablamın da <laughs> tavsiyesiyle hemen gittim bu Lansinoh'un elektrikli pompasını aldım. Şu şekilde bir şey işte pompası. İkinci ya da üçüncü günümdü yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bunu gittim aldım. Çünkü sütüm gelmeye başlamıştı ve bebeğin ihtiyacından fazla sütüm gelmeye başlamıştı. Göğüsleriniz ağrıyor, doluyor. Bebek o kadar ememiyor ve boşaltmaya ihtiyacı duyuyorsunuz. Sürekli hastaneye de gidemezsiniz bunun için, sağdırmak için. O yüzden ben bunu aldım. Sürekli sağdım ve bütün gelen sütlerimi zaten fazla fazla geldiği için onları hep dondurucuya kaldırdım. Kesinlikle ve kesinlikle yani sütünüz varsa da buna ihtiyacınız var. Sütünüz gelmemişse de buna ihtiyacınız var. Gelmemişse gelsin diye uğraşıyorsunuz. Gelmişse de sağıp depolamak için kullanıyorsunuz. Bunu hastane çantanıza koyamazsınız. Bunu göstermemin sebebi kesinlikle almanız gerektiği için. Bunun yerine bunu alabilirsiniz hastane çantanıza koymak için. Şöyle göstereyim size. Bu Lansinoh'un manuel e, pompası. Önce bunu aldım. Neden bunu sonradan aldım? Ona değineyim biraz. Elektrikli olanı hastane çantanıza koyamazsınız.
Evet, powerbank'le de çalışıyor ama orada hele sezaryen doğum yapmışsanız zaten kalkıp oturup uğraşıp fişe takamazsınız. Uğraşamıyorsunuz yani o esnada. O yüzden bunu alıp hastane çantanıza koyun. Yani bunu asla almayın. İmkanınız varsa ayrıca elektriklisini de almalısınız. Bunu ben sonradan neden aldım? Üşengeç olduğum için aldım açıkçası. Sürekli artık iki saatte bir süt sağmaktan yoruldum. Hani gidiyorum mutfağa işte sağıyorum sağıyorum. Benim canım sıkılıyor. Sonradan ertelemeye başladım biraz. Hani kahvaltı yapayım sağarım, işte yemek yiyeyim sağarım. O masanın başına oturup süt sağmak bana biraz yorucu gelmeye başladı. Bebeğim uyurken, televizyon karşısında otururken biraz üşenmeyeyim de o yüzden bu manueli aldım. Hani bununla sağayım diye. Bu tek başına yeterli mi? Değil. Kolunuz inanılmaz ağrıyor. Yani sürekli sürekli sürekli. Hele o ilk gelen sütünüz çok yoğun oluyor. Onu bununla sağamazsınız. Bunu sadece hastane çantanız için almalısınız. Bunu da o yoğun gelen sütünüz için almalısınız. Pompa olmazsa olmaz. Onu alayım mı almayayım mı almasam lazım olur mu falan diye düşünmeyin. Yani kesinlikle çantanızda olması gerekiyor. Çünkü bebek belki de on beş yirmi saniye emiyor, sonra uyuyakalıyor. Tam bir uyarı yapılmıyor göğüs ucunuza. O yüzden bunu sizin sürekli sağmanız gerekiyor orada yatarken hastanede. Muhakkak koymalısınız. Bu manuel olanlardan koymalısınız hastane çantanıza. Ama böyle kendinden çekim gücüyle oluşanlardan değil. Çünkü güçlü bir pompa lazım size o esnada. Ama bu da imkanınız varsa kesinlikle almanızı öneririm elektrikli olanı. Hatta benim yanımda bu Moşi'nin süt saklama poşetlerinden vardı. Bendeki kafa şu. Sütüm gelecek, bebeği emzireceğim. Buna sağacağım. Sağdığım sütleri de buna koyacağım hastanede. Yani böyle bir dünya yok arkadaşlar yani. iki üç gün boyunca zaten sütünüz gelmiyor. Gelse bile çok az geliyor. Sizin kalkıp da orada sağıp da bu poşetlere koyma gibi bir durumunuz söz konusu dahi değil. O yüzden böyle benim gibi poşetleri sakın hastanede <laughs> çantanıza koymayın. Boşuna yer kaplamasın. Bir de size bu göğüs pedlerinden bahsedeyim. Lansino'nunkileri kullandım ben. Gerekli mi? Evet gerekli ama hastane çantanıza koymanıza gerek yok. Çünkü bunları kullanacak gibi bir sütünüz olmadığı için bunları da kalkıp da takmıyorsunuz o esnada orada. Ama eve geldiğinizde, sütünüz geldiğinizde eve kullanmanız gerekiyor. Çünkü damlamaya başlıyor ilk günlerde, haftalarda diyeyim. O yüzden bunlardan da memnunum ama çantanıza koymanıza gerek yok. Şimdi sizde biraz da başka yanımda ne vardı? Bebekle ilgili olanları anlattım. Kendimle ilgili anne çantası yaptım. Bu bahsettiğim düzenleyicilere koydum. İki tane pijama takımı koydum. Elbise koydum bir tane. Sütyen, külot, Depend çok meşhur biliyorsunuz, ondan koydum. Çorap, terlik. Hastane çıkışı için eşofman koymuştum kendi anne giysisi çantasına. E ben sezaryen doğum yaptım. Mesela birçok kanalda düğmeli olsun pijama takımınız, hani rahat emzirin gibi. Elbiseyi tamamen hani koymayacaktım, öylesine koydum. Şuraya bir yere yine onu da koyarım böyle çıt çıtlı. Göğüs ucunuzu rahat açıp emzirebiliyorsunuz.
Sezaryen olduğum için tamamen onu kullandım. Ben üç gün boyunca sadece onu giydim. Diğerlerini normal doğum yaparsanız giyebilirsiniz ama sezaryensanız pek giyme şeyiniz olmuyor. Hareket edemiyorsunuz. Çok zorlanıyorsunuz zaten. O yüzden eğer doğumunuz zaten planlıysa muhakkak elbise alın. Yaz kış fark etmez. Zaten hastane sıcak oluyor. Elbise daha kullanışlı. Anne bakım çantası yapmıştım ben. İşte diş macunu, tarak, fondöten, rimel. Burada hepsini tek tek yazmışım. <laughs> Deodorant, kuru şampuan, çatlak kremi bile koydum. İzlediğim birçok kanalda işte doğum esnasında bile çatlayabiliyorsunuz. Doğuma dakikalar kala ya da doğumdan sonra çatlayabiliyorsunuz. Muhakkak yanınıza koyun çatlak kremini. Ben koydum ama o esnada zaten acınız var. Bebeğiniz dünyaya gelmiş, ne olduğunu anlamıyorsunuz. Onu beslemeye uğraşıyorsunuz, emzirmeye uğraşıyorsunuz. Ağrınız, sancınız var. Kalkıp da durun ben bir çatlak kremi süreyim diyemiyorsunuz. Yani o aklınıza bile gelmiyor. O yüzden kalkıp da çatlak kremi falan çantanıza koymanıza gerek yok. Makyaj malzemesi istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben yaptım. Hayır, yapmadım makyaj. Zaten makyajlı gitmiştim. <laughs> O şekilde de kaldım. Devam ettim. Şampuan, duş jeli falan koyanlar var. Arkadaşlar yani kalkıp da orada duş alayım onun derdine girmiyorsunuz. Dişlerinizi bile fırçalayın. Ne kadar titiz olursanız olun dişlerinizi bile fırçalamaya vaktiniz olmuyor. Yani düşünmüyorsunuz, aklınıza gelmiyor. Çünkü inanılmaz bir acınız var zaten. Ameliyatlısınız sonuçta. Kolay bir ameliyat değil. Normal doğum da olsa bence onları düşünemezsiniz o esnada. Ben e, normal doğum yapanlara da önermiyorum. Kalkıp da şampuan bilmem ne. Kuru şampuan almıştım yanıma. Yani saçım yağlanırsa falan diye. Yani ben biraz böyle takıntılıyım ama onu bile kullanmadım. Aynaya bakayım da nasıl görünüyorum falan gibi bir şeyiniz olmuyor bence. Bu benim tabii görüşüm. Siz nasıl isterseniz o size kalmış ama ben burada sadece kendi tecrübelerimi size aktarmaya çalışıyorum. Onun dışında genel olarak bir çanta yapmıştım. İşte bunda da tuvalet kağıdı belki yoktu. Dediğim gibi özel hastanede olsaydım bunları koymazdım ama ne olur ne olmaz diye mecbur koyuyorsunuz. Tuvalet kağıdı, havlu kağıt, sıvı sabun, çöp poşeti, kolonya koymuştum, şarj aleti. Simlik yaptırmıştım. Onları da getiremedim. Çünkü benim planlanan sezaryen tarihinden önce normal olarak gelmeye çalıştı bebişim. O yüzden biraz apar topar oldu. Onları da koyamamıştım çantama. Dediğim gibi bu şekilde ben size benim ihtiyacım olan, kullandığım, kullanmadığım şeyleri aktarmaya çalıştım. Sizin durumunuz daha farklı olabilir. En azından bunları bilin, kendinize göre yorumlayın. Özellikle emzirme konusu çok önemli. Bence kesinlikle biberon yanınıza almayın. Dediğim gibi kaşık biberonlardan kullanın. Sonrasında çok pişman oluyorsunuz. Çünkü emzirme kadar önemli bir şey yapamıyorsunuz. Bu sefer psikolojiniz alt üst oluyor. Süt var, bebek emmiyor. Bebek emiyor, sütünüz gidiyor. O kadar karmaşık ki. O yüzden muhakkak pompayı yanınıza alın. Biberon kesinlikle almayın. Kaşıkla besleyin ya da dediğim gibi kaşık biberonlarla besleyebilirsiniz. Sürekli emzirmeye çalışın. Benim tavsiyelerim bu kadar. Yani sormak istediğiniz bir şey olur aşağıda yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Atlamış olduğum yerler olabilir, kusura bakmayın. Bir sonraki videomda da bir kolik bebek annesi olarak neler yaşadım, neler tecrübe edindim, neler aldım, neler almam gerekiyordu, almadım. Bunlardan bahsedeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.